Evet, herkese merhaba. Bugünkü lise tanıtım söyleşilerimizde sıra İbn-i Sina Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. E, bugünkü e, misafirim e, okulumuzun Sağlık Hizmetleri Alanı Koordinatör e, Müdür Yardımcısı Sibel AYGÜNEŞ. E, kendisine hoş geldin diyorum.
Evet, hoş buldum hocam. Ee, selamlar, iyi çalışmalar, kolay gelsin.
Sağ olun. Daha önce yarım dönem bir kısa süreli bir çalışma fırsatı buldum kendisiyle. Oradan e, tanışıyoruz.
Evet.
E, teklifimizi kabul ettiği için tekrar teşekkür ederim.
Ayrıca yani e, sizin böyle bir çalışma planlamanızdan ben gerçekten çok mutlu oldum. Aynı zamanda okul müdürüm Zuhal Gümüş'ün böyle bir fırsatı bana sunmasından çok mutlu oldum.
Hı hı. Hı hı.
Bu çalışmalarınıza size başarılar dilerim, devamını dilerim hocam.
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederim. Şöyle başlayalım hemen, e, konumuza girelim. E, okulumuzda öncelikle hangi bölümler var? Biraz tanıtır mısınız?
Okulumuz sağlık hizmetleri alanı, yani iki bin on dört iki bin on beş eğitim öğretim yılından itibaren e, sağlık hizmetleri alanı, ebe yardımcılığı, hemşire yardımcılığı, sağlık bakım teknisyenliği dallarında öğrenci alan ve bu dallarda mezun veren e, bir okul.
Hı hı.
on sekiz tane e, tecrübeli meslek dersi öğretmenimiz bulunmakta e, ve gerçekten on ikinci sınıfta yaptıkları staj nedeniyle de e, gelişimlerine, e, lise bitiminde bir meslek sahibi olmalarına katkıda bulunan çok değerli bir okul olarak düşünüyorum.
Güzel. Üç tane bölümümüz var. Ebe yardımcılığı, hemşire yardımcılığı ve sağlık bakım teknisyenliği, değil mi?
Evet, evet. Bunlar bu, bu mezun oldukları programları bitirmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Bu mezun oldukları programları bitirdikten sonra e, hemşirenin nezaretinde ya da ebenin nezaretinde e, ya da sağlık bakım teknisyeninin, sağlık bakım teknikerinin nezaretinde hastaların yaşam aktivitelerinin devam etmesinde, beslenme programlarının uygulanmasında, hastaların refakat edilmesinde ve gerekli sağlık kurumlarına ulaştırılmasında yardımcı olan sağlık bakım teknisyeni olarak görev yapmakta. Mevzuatta da tanımları bu şekildedir bu meslek dallarının.
Tamam, güzel. Peki hangi öğrenciler bu lise türünü seçmeli sizce?
Ee, insancıl, vicdanı yüksek, insanlara yardım etmeyi seven, soğukkanlı, e, çabuk karar verme yeteneğine sahip e, öğrenciler bu mesleği seçmeli.
Hı hı. Hı hı. Evet, bir yardım mesleği e, sonuçta bu da.
Kesinlikle.
E, bu özellikler.
Kesinlikle. Yani soğukkanlı olmak gerekiyor.
Hı hı.
Evet. Ve insanlara yardımı çok sevmek gerekiyor.
Peki doğru bilinen yanlışlar ne e, Sizin lise hakkında.
Hı.
Bunlardan bahsedelim biraz.
iki bin on dört, evet, iki bin on dört iki bin on beş eğitim öğretim yılına kadar bizim okulumuzdan mezun olanlar acil tıp teknisyeni, hemşire olarak mezun oluyorlardı. Ancak e, iki bin on dört iki bin on beş yılından itibaren e, öğrenci dallar değiştiği için artık gelen öğrencilerimiz hemşire olarak mezun olamaz, e, acil tıp teknisyeni olarak mezun olamaz, hemşire yardımcısı, ebe yardımcısı ve sağlık bakım teknisyeni ünvanlarıyla mezun ol-, olurlar.
Hı hı.
Yani bu Türkiye'nin neresine giderseniz gidin, yani eski adıyla bilinen hangi sağlık meslek lisesine giderseniz gidin, bu dallar aynıdır.
Tamam. Ee, daha önceden direkt e, hemşire olarak e, mezun olup K P S S ile atanabiliyor bildiklerini hatırlıyorum. Ama şimdi böyle bir durum yok.
Evet.
E, şu andaki istihdam alanı e, tamamen yardımcılıkla alakalı. Biraz önce de bahsettiğiniz gibi.
Evet.
E, ama hemşire olmak isteyen veya ebe olmak isteyen onlar nasıl bir yol izliyor?
Mesela onlar, e, üniversite sınavıyla dört yıllık işte, e, ebelik, hemşirelik, e, okullarına gitmek zorundalar.
Tamam, tamam. Güzel. Ee, E, mezuniyet sonrası seçeneklerimizi, e, evet bir fakülte e, okuma durumu var. Meslek yüksekokulları var anladığım kadarıyla. Biraz mezuniyet sonrası seçeneklerimizden de bahsedelim.
Evet. Evet, e, mezuniyet sonrasında öğrencilerin kendi dallarına yönelik, yani iki yıllık, e, gidebilecekleri meslek yüksekokulları var. İşte bunlar farklı sağlık alanları olabiliyor. Yani illaki sağlık, e, hemşire anlamda değil. Zaten hemşire olmak için dört yıllık okumak zorunda. İşte ebeliğin iki yıllık ön lisans bölümleri var ama onun dışında fa-, iş sağlığı güvenliği, e, tıbbi sekreterlik, e, alanında, e, odyometri alanında, optisyenlik alanında, fizyoterapi alanında, ilk yardım alanında, e, sağlık meslek yüksekokullarına geçişleri söz konusu.
Hı hı. Hı hı.
Mesela eczacılık alanına geçebiliyorlar.
Hı hı.
E, bu dallarda, e, mesleklerine devam edebiliyorlar.
Birçok meslek alanı var. Hem de e, alanda yetişmiş biri e, olarak mezun oluyorlar. Birçok meslek yüksekokuluna e, tercihte bulunabiliyorlar. Peki e, me, fakültede ek puan verilmediğini biliyorum ama meslek yüksekokullarında sanırım e, tercih kendi alanlarıyla alakalı tercihlerinde ek puan veriliyor mu?
Evet. Aynen, aynen, aynen.
Tamam, o, o, o da güzel. Öğrencilerimizin bunu bilmesi güzel. O alanda ilerlemek isteyenler e, ek puan, özellikle dört yıllık fakültelerde değil ama iki yıllık yüksek okullarda e, ek puan ek puan veriyorlar.
Evet. Geçebiliyorlar.
E, örnek başarılarınızdan bahsedebilir miyiz biraz? Hani siz uzun yıllardır e, Okulda görevli olduğunuzu biliyorum. E, mezunların da ziyaret ettiklerini biliyorum. Benim çalıştığım dönemde geliyorlardı, sizleri ziyaret ediyorlardı. Biraz onlardan bahseder miyiz?
Evet, yani ben on iki on üç yıldır bu okuldayım. yirmi sekiz yıllık meslek hayatım var.
Hı.
Ee, öğrenciler mesela İstanbul'da özellikle bu dallardan, yani hemşire yardımcısı, ebe yardımcısı, sağlık bakım teknisyenliği dallarından mezun olup K P S S ile, İşkur aracılığıyla ya da özel e, huzur evlerinde, özel hastanelerde çalışan klinik bakım destek elemanı olarak atanan öğrencilerimiz var.
Hı. Hı.
Ve bunlar geldiğinde gerçekten ben hani çok çok mutlu oluyorum.
Hı. Hı hı.
E, telefon numaralarını alıyoruz, geliyorlar, e, bize katkıda bulunuyorlar. Önceki okulda okuyanlara rehberlik ediyorlar. Yani burada öğrencilerin bireysel çabası, ne olmak istediklerinin farkında olmaları çok önemli.
Hı hı.
E, zaten bizim öğrencilerimiz hayata bir adım erken başlıyor. Yani sağlık alanı okumak demek aslında insanın hayatta kalma mücadelesiyle ilgili e, en önemli farkındalığın oluşması demek.
Hı hı.
Her şeyden daha önemli sağlık olduğunu fark etmek demek aslında.
Hı hı.
Bu nedenle bu öğrencilerimiz e, çok daha olgun, çok daha başarılı, çok daha motive olarak hayata başlıyorlar.
Güzel. Evet, bunlar da güzel. Ee, ben şeyin içeriğine girmek istiyorum. Genelde genel tanımlama yaptık, geçtik. E, fakat e, sağlık bakım teknisyenliğini çok bilmiyor öğrenciler. Hani az çok hemşireyle karşılaşıyorlar. Ebe de az çok tahmin edebiliyorlar. Ama sağlık bakım teknisyenliği ne demek?
Evet.
E, bunu bir açarsanız daha iyi olacak.
Hı. Aynen. Sağlık bakım teknisyeni, işte sağlık meslek lisesinin sağlık bakım teknisyenliği programından mezun olan, e, bu en az bir tekniker ile birlikte e, sağlık hizmeti sunan, hastaların işte öz yaşam kalitelerinin artmasında, kişisel bakım e, hizmetlerinin sağlanmasında, beslenme programlarının e, devamında, hastanın gerekli e, sağlık kuruluşlarına sevkinde, bunlara refakat eden, bunların nezaretindeki e, işlemlere yardımcı olan e, sağlık bakım teknisyeni olarak tanımlanıyor.
Hı hı. Hı. Pekala.
Yaptığı görev bu. Me- mezun olduğu e, alan önemli. Şu var, bizim okulumuza alınan kontenjan bu sene yetmiş altı öğrenci.
Hı hı. Evet.
Onaylanan yetmiş altı öğrenci. Geçen
Artmadı bu sene anladığım kadarıyla, değil mi? Geçen sene.
evet.
Hı hı.
Aynen. Geçen sene yüz iki, geçen sene de eksikti ama bazen değişiyor. İşte bazen yüz iki oluyor, bazen yetmiş altı. Bunu sistem e, onaylıyor.
Hı hı.
E, şimdi bu öğrencilerin hepsi kaçı kaçı S B T'ye tercih ediyor? Yani dokuzuncu sınıf başarı puanı, dokuzuncu sınıftaki başarı ortalaması e, hemşire yardımcılığının mesela yetmiş altı öğrencinin yüzde otuz beşi hemşire yardımcısı, yüzde onu ebe yardımcısı, yüzde elli beşi sağlık bakım teknisyeni olarak e, dağılım yapılıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı.
Şimdi burada veli Evet, velilerin e, tercihleri, öğrencinin tercihi, öğrencinin talebi çok önemli ama e, başarı sırası da önemli.
Çok fazla tercih ediliyor. Hı hı.
Yani önce mesela e, bir öğrenci hem hemşire yardımcılığını istiyorsa eğer başarı sıralamasını yüksek tutmak zorunda.
Hı hı.
Çünkü oranın kontenjanı daha az. E, S E P'te, e, tabii kontenjanı fazla olduğu için girme ihtimali daha fazla.
dokuzuncu sınıf puanı değil mi bu?
E, bu arada
Yani dokuzuncu sınıf puanı mı yüksek tutmak zorunda?
evet, dokuzuncu sınıf puanını yüksek tutmak zorunda ki istediği dala geçebilsin.
Hmm, anladım.
Onlar sınırlı çünkü. Ben böyle bununla ilgili bir grafik oluşturdum. Mesela yetmiş altı öğrencinin yirmi yedi tanesi hemşire yardımcılığına geçebilir.
Hı hı.
sekiz tanesi ebe yardımcısı olabilir. Bunlar hep bayan olmak zorunda zaten. Ebe yardımcısı bayan olmak zorunda.
Hı hı.
Diğerlerinde bayan erkek karışık.
Hı hı.
kırk bir öğrenci de sağlık bakım teknisyenliğine geçir, geçer. İşte bu, bu sayılar içerisinde kalabilmek isteyen baştan bunu fark edecek, baştan bilecek ve dokuzuncu sınıf puanını buna göre tutacak.
Hı hı. Evet, bu da güzel bir bilgi de öğrencilerimiz için.
Çok önemli çünkü çocuklar, ben bunu yaşıyorum.
Evet. Hı.
Yani nasıl olur da ben, ben istemediğim bir dalda evet ama geçemiyor yani.
Seçemem diyor değil mi? <laughs> Evet, geçemiyor. Evet, tamam. Bu, bu bilgi de güzeldi. Ee, şimdi e, şeyden bahsedelim. Okulumuz sınav puanıyla mı alıyor yoksa ortaöğretim başarı puanıyla mı alıyor hocam?
Ortaöğretim başarı puanıyla alıyor.
Hı hı.
Ee, geçen sene okulumuza gelen öğrencilerin en yüksek başarı puanı doksan üç, en düşük seksen iki idi.
Hı. Evet. seksen ikiye kadar aldı geçen sene.
Yani evet, evet.
Tamam, tamam.
Yani daha aşağıda gelemiyor öğrenci.
Peki e, velilerden bize gelen sorulardan biri de e, sizin okul binasıyla alakalı soru. Bunu da sormak isterim. Bu sene e, mevcut geçen seneki binanızda devam edeceksiniz.
Hı hı.
Var mı bu konuda bir değişiklik, gelişme?
Bu sene en az ben, benim tahminim, yani resmi gelen herhangi bir açıklama yok.
Hı hı.
Benim tahminim e, Şubat ayına kadar buradayız.
Tamam. Evet. Tamam.
E, Atatürk Mahallesi'nde, Yeş, Yemişlik Mahallesi'nde sanıyorum. O tarafta bir okul bitmek üzere deniyor.
Hı hı.
Hatta okul bahçeleri, bahçe duvarları falan çevrilmiş. Ama orasının bitmesine bağlı. Muhtemelen oraya geç.
Daha kesin, anladığım kadarıyla kesin size belirtmiş bir resmi bir durum yok. O zaman şu anda mevcut geçen seneki e, bulunduğunuz binada devam ediyorsunuz.
Yani şu an Cumhur Eski, Cumhuriyet İlkokulu'ndayız.
Hı hı hı.
Cumhuriyet İlkokulu binasında eğitim, öğretim hizmeti veriyoruz.
Ben de şunu belirtmek isterim öğrencilerimize. Evet, bina değişebilir ama içindeki öğretmen aynı. Ee, evet, bazı bu tarz şeylerle karşılaşabiliyoruz ama e, eğitim aynı. Gireceğimiz sınıf farklı yerde olsa da aynı öğrenciler olacak. Bu konuda da amaç burada binaya gitmek olmamalı. Amaç burada bu mesleği yapmak istekliliği ve geleceğini sağlık hizmetleri alanında ebe yardımcılığı, e, hemşire yardımcılığıyla alanda hedefleri varsa, yani e, nerede olursa olsun sanırım bu konuda e, tercih edilebilir diye düşünüyorum ben. E, hı hı.
Kesinlikle, kesinlikle yani dış görünüşe bakmamak gerekiyor.
Evet, evet. Hatta Hababam sınıfında vardı. <laughs> Ormanda sınıf yaptılar değil mi? Onu hatırladım şimdi bir anda. Ama o boyutta değiliz tabii ki. Ee, devletimiz sağ olsun bu noktada e, en, en iyi tercihleri e, sunuyorlar. E, hocam güzel bilgiler aldık sizden. Öğrencilerimizin de çok faydalanacağı bilgiler aldık. E, var mı söylemek istediğiniz, değinmek istediğiniz başka son detaylar?
Ee, yani özellikle bu dokuzuncu sınıf başarı ortalaması önemli.
Hı hı.
Ee, öğrencilerin ne olmak istediği önemli. <coughs> Özür dilerim.
Hı hı.
Ve e, yani bir insanın hayatını kurtarmak isteyenler için çok önemli.
Hı hı.
Çünkü bir insanın hayatını kurtarmak, bütün insanın hayatını kurtarmak gibidir.
Hı hı.
Hayatta kalmamışsak diğer mesleklerin de bir anlamı yok bana göre.
Evet, evet. Yardım meslekleri için bu önemli bir detay.
Yani bu pandemi sürecinde bunu çok e, önemli düzeyde fark ettik. Yani sağlık elemanları hani e, ordumuzun bir neferi gibi ön saflarda hayatta kalmak için, kendileri hayatta kalmak için ciddi mücadeleler verdiler. O yüzden sağlık aslında yani insanlık ilk insandan itibaren vazgeçilmez bir meslek grubu olarak değerlendirebilirim.
Yani evet, ben e, geçen e, söyleşimizde güzellik ve saç bakım hizmetleri için onu söylemiştim. Mısır'da da güzellik ve saç saça önem veriliyordu. Bugün de verilecek, sonra da verilecek. Sağlık alanında da öyle. Sağlık alanında da e, yani değişmeyecek bir şey.
Yani,
İnsanlar hastalanıyor ve şu anki özellikle pandemi sürecinde sağlık sektörünün ne kadar önemli ve kıymetli olduğunu, hatta e, süper kahramanlar kıyafetleri e, giydirdiler e, şey üzerinde, evet, bilgisayar üzerinde.
yani evet, evet.
O boyutta bir şekil aldı ve gelecek daha ne olacağı belli değil.
Biz maskeyle bir saat sokakta dolaşmaya zorlanıyoruz. Onlar o maskeyle saatlerce dolaşmak zorunda.
Değil mi?
Sadece maske de değil. Yani o giydikleri kıyafetler.
Hijyenik olarak, evet. Hı hı.
Şu anda e, bin dokuz yüz doksan ikiden beri bu okul mezun veriyor. Ve şu an bu anlamda sahada çalışan tüm meslektaşlarıma, mezun olmuş tüm çalışanlarıma, şükranlarımı.
Hı hı. Evet, o şekilde de kapatalım. Şu pandemi sürecinde emek veren bütün hemşirelerimize, doktorlarımıza, sağlık personellerimize e, şükranlarımızı sunuyoruz.
Evet.
E, güzel bir söyleşi yaptık e, Sibel Hocam'la.
Teşekkür.
Ben şunun garantisini verebilirim. Okula gittiklerinde güler yüzlü bir <laughs> müdür müdür yardımcılarıyla karşı karşıya kalacaklardır.
Çok teşekkür ederim Koray Hocam.
Yani e, bunun teminatını ben kendim verebilirim.
Çok...
E, umarım herkes kendi gönlünden istediği bir bölüme yerleşir, e, gider ve geleceğini o şekilde şekillendirir. E, amacımız da burada zaten bu öğrencilerimizi e, bu e, aşamada yön çizmelerine yardımcı olmak.
Evet. Aynen, aynen. Bize düşen bu.
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ederim. Herkese e, iyi günler dilerim.
İyi günler, iyi günler hocam.